Yine Emre Akıncı Bey demiş ki e, hocam Vertiv dediniz, heyecanlandık. Dört kulak dinliyorum kendi adıma yorumları e, demiş. Hemen Vertiv'e de gelelim. Vertiv'i de aynı şekilde yaptım dostlar. Vertiv'i merak ediyorum çünkü sabah yoğunluğunda hemen e, Vital Knowledge'dan e, çevirttim. Tesla'yı okumuştum. Vertiv'i sizinle birlikte okuyacağım bu arada. O yüzden ekrana yansıtayım. Vertiv'i e, hatta özellikle hani ben bunu bloğa atayım. Özel, bakmaya vaktim hiç yoktu ama yayın sırasında ben de okurum. Siz de okursunuz diye şey. Şimdi Vertiv tarafında dostlar, Vertiv işte ne yapıyor? Lütfen şeye Google'a sorun. Vaktimiz az ya da yapay zekaya konu e, sorun ama Vertiv data merkezleri deyince işte data merkezleri bu kadar yapılıyor. Bu kadar yatırım var. Bundan kimler nemalanır dediğimiz zaman aklımıza gelen şirketlerden bir tanesi Vertiv. İşte atıyorum soğutma işi yapıyor, şu yapıyor, bu yapıyor derken bir yerde data merkezi yapılıyorsa oradan Vertiv'e ekmek çıkabilir demek istiyorum size. Onun dışında lütfen şeye sorun, A I'ya sorun. Bilmeyenler varsa Vertiv ama bilenler varsa e, iyi geldi dostlar. Yani iyi geldi derken piyasa beklentisinde E P S'e baktığımız zaman, hisse başı kâra baktığımız zaman bir doların altında beklenirken bir nokta yirmi dört dolar olmuş. Bayağı iyi bir E P S gelmiş. Ondan sonra nereden kaynaklandı dediğimiz zaman bayağı bayağı organik bir e, sonuç. Organikten kastım ne? Hem yüksek satışlar desteklemiş. iki nokta altmış yedi milyar dolarlık satış yapmışlar üçüncü çeyrekte. Beklentileri aşmışlar. Hem de marjları yükseltmişler. Tabii ki daha yüksek satışlar marjları da dolaylı olarak yükseltebilir ama organik bir yükseliş, bunu görüyoruz. Faaliyet marjı iki nokta iki puan artmış dostlar. yüzde yirmi iki nokta üçe çıkmış. Burada tabii şunu belirtmek isterim. Donanım tarafında bir rekabet var. Donanım tarafındaki rekabet data merkezlerinde biliyorsunuz pek çok şirket var. Supermicro'dan bilmem neye kadar. Buralarda hani bunlar güzel ciro yapıyorlar falan ama genellikle marjlar baskı altında oluyor. Burada tam tersine genişleyen ve daha sağlıklı seviyelere gelen bir faaliyet marjı görüyoruz. iki nokta iki puan artmış. yüzde yirmi iki nokta üçe ulaşmış. Bu arada ben bunları size yani size bir hoca gibi anlatmıyorum. Ben de bunlara okuyamamıştım. Ben de şimdi sizinle birlikte e, bunları okuyorum dostlar. Kafama yazıyorum. Umarım siz de faydalanıyorsunuzdur. Ayrıca da görünüm tabii dostlar. Görünüm tam yıl için bütün finans, yani genel olarak finansal e, rehberlikte yukarı doğru revize etmişler dostlar. Baya baya güzel olmuş, iyi olmuş. Yani örneğin e, dördüncü çeyrekte E P S'i bir nokta yirmi altı dolar bekliyorlar. Organik satış büyümesini yaklaşık yüzde yirmi olarak bekliyorlar. Piyasa beklentisinin üstündeler, hafif üstündeler dördüncü çeyrek için ve de önemli olan tabii rehberliği yukarı doğru şey yapmışlar. Satışlarını nereye yapıyor diye baktığınızda Ee, mesela Hindistan'da falan etkin Vertiv, işte Malezya'da, ondan sonra Singapur'da, Orta Doğu'da etkin. Nitekim Asya Pasifik satışları yüzde yirmi bir artmış. Ama asıl tabii ki data merkezi ve yapay zeka yatırımlarına odaklandığı yer tabii ki Kuzey Amerika ve Amerika. Orada da tam yüzde kırk üçlük bir organik büyüme. Yani Vertiv dostlar gözde şirketlerden bir tanesi, önemli şirketlerden bir tanesi. Hikayesi mühim. O bakımdan yüzde kırk üçlük bir organik büyüme gayet iyi. Yani Vertiv'de sanki her şey gayet iyi görünüyor dostlar. Hisse reaksiyonuna bakamadım. Hisse reaksiyonlarına bakanlar varsa bir zahmet hissesi seans e, sonrası işlemlerde nasıl ya da gecelik şu an işlemlerde nasıl diye bir bakarsanız sevinirim Vertiv'i. Onun dışında tabii önceden fiyatlanmış da olabilir. Yani iyi bir bilanço geldi diye her şey e, yükselecek değil dostlar. Belki önden yükselmiştir. Belki piyasanın yani terminale girilen konsensüsü karşılamış ama belki piyasa daha fazla e, bekliyor. Dolayısıyla iyi veriler her zaman hissenin yukarı gideceği anlamına gelmiyor dostlar. Onun dışında şöyle bakıyorum. Siparişler kaleminde daha da iyi bir şey var. Bakın Vertiv, neden Vertiv'i ben hep takip ediyorum? Potansiyeli müthiş bir şirket. Üçüncü çeyrekte organik siparişlerde yıllık bazda yaklaşık yüzde altmış artmış. Bir önceki çeyreğe de yüzde yirmi artmış. Bu ivme muhtemelen önümüzdeki senelerde devam edecek dostlar. Onun dışında şöyle bakıyorum. E, Vital Knowledge e, yorumu güçlü talebe dikkat çekmiş. Operasyonel execution'a dikkat çekmişler dostlar. Operasyonel yürütmeye dikkat çekmişler. Bu da A I çevirisi olduğu için biraz şey tabii ki. Onun dışında sektördeki bu önemli. Sektördeki rekabet koşullarındaki konumunu güçlendirdiğini belirtmişler rakiplerine göre. Vertiv bu alanda zaten en güçlü şirket dostlar. Onun dışında başka ne var diye şöyle bir bakıyorum. Ee, sonuç olarak demiş. Üçüncü çeyrek sonuçları genel olarak çok güçlüydü. Ancak dördüncü çeyrek rehberi piyasa beklentilerine daha paralel kaldı. Az önce belirtiyorduk, biraz üstünde, piyasanın üstünde ama yani piyasa daha fazlasını bekliyor olabilir. Yani olumsuz değerlendirirsek, olumsuz demeyelim de hisse fiyatını etkili edebilecek bir şeylerden bir tanesi bunlar ama Vertiv gayet güzel görünüyor dostlar. Yani daha ne olsun? Ben Vertiv yatırımcısı değilim şu anda ama e, keşke olsaydım. E, ve de hani en son yetmiş seksen dolara kadar düşmüştü Vertiv diye hatırlıyorum. En son yüz seksen falan gördüm. E, fakat benim elimde yok. Ama hani uzun süredir izleme listem, istemde olan bir şirket e, olmadı. Benden bu kadar diyeyim dostlar. Başka diyeceğimiz bir şey var mı bilmiyorum. Altın, gümüş fiyatlarına bakamıyoruz. Telefonumu kim bilir nerede bıraktım. E, mutfaktaydı en son galiba. E, o yüzden piyasa fiyatlamalarına bugün tam bakamadık.